Alo aşkım.
Alo Cem. Hayatım seni arayamadım. Hiç fırsatım olmadı.
Ya ben de yanında birileri vardır diye aramadım. Nasıl oldu Filiz, iyi mi?
Henüz kendine gelmedi. Cem, o kadar korkuyorum ki onun için. Başına bir şey gelecek diye çok korkuyorum.
Korkma korkma, bir şey olmaz. Sen şimdi aklına kötü şeyler getirme, tamam mı? O mutlaka iyileşecek. Kerim Bey hastanede mi hala?
Yok hayır, gittiler onlar. Annem burada. Ama o da birazdan gider zaten.
Ha, tamam ben geliyorum o zaman.
Tamam, gelince haber ver olur mu?
Tamam oldu. Hadi görüşürüz.
Ne olur ona bir şey olmasın. Ne olur.
Selda,
Efendim annem.
sakinleştirici iğne yaptılar. Gözlerimi açamıyorum. Ay. Hadi Filiz'in yanına gidelim.
Aa, olmaz anneciğim, olmaz canım benim. Biraz dinlenmen lazım. Bak Tuğba da yanında. Sen iyi olacaksın ki Filiz de ayağa kalktığında seni böyle dimdik ayakta görecek değil mi?
Kızımın yavrusuna sahip çıkamadım. Ona bir şey olursa dayanamam artık.
Anneciğim ne olur kendini böyle suçlama. Suçlama. Ya görünmez kaza. Sen ne yapabilirdin ki?
Hadi gidelim ne olursun.
Anneciğim lütfen ne olur. Bak az önce hemşire geldi sana ne dedi? Heh? 2 saat daha dinlenmen gerekiyor değil mi? Biraz daha dinlen. Şu tansiyon düşsün. Sonra olur mu? Hadi canım. Hadi güzelim.
Tuğba.
Sevgilim, çok özledim seni.
Ben de seni çok özledim canım karım. Nasıl Filiz?
Henüz kendine gelmedi.
Toparlar merak etme. Filiz güçlü kızdır ya.
İnşallah. Babaannem de biraz fenalaştı. Sakinleştirici ilaç verdiler. Şimdi dinleniyor odada.
Düzelir, düzelir, düzelir. Sen iyi misin bari?
İyi.
Tuğba.
Ben gidiyorum. Sen babaanneni yalnız bırakmazsın, olur mu? İyi geceler. İyi geceler Cem.
İyi geceler. Ne oldu şimdi ya? Gerçek miydi bu? Beni gördü ve kızmadı ya.
<laughs> Ben de şu an çok şaşkınım.
<laughs> Allah Allah. Annem ya.
Ya. <laughs>
Üşüyorsun sen ya. İçeri gir hadi.
Tamam, babaanneme bakayım zaten.
Tamam. Ben de Cüneyt'in yanına uğrarım. Tamam. Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Sen de çok üşüme.
Tamam tamam. Hadi. Hadi.
Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar. Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.